İslam Memiş'ten altın ve dolar alacaklara kritik uyarı geldi. Memiş, beş yüz seksen beş yüz seksen beş lira aralığına kadar bir düzeltme gelmeden panik yapmamalı, dedi. İslam Memiş sosyal medyadan yaptığı paylaşımda yatırımcıları altın ve dolar konusunda uyardı. iki bin yirmi bir yılına dört yüz elli bir liradan başlayan altının gram fiyatı altı yüz yirmi üç liraya yükseldi, diyen İslam Memiş, beş yüz seksen beş yüz seksen beş lira aralığına kadar bir düzeltme gelmeden panik yapmamalı. Dövizde de aynı. Zamanında alınmayan tedbirler yerine paniğe bırakmamalı, diyerek yatırımcılara tavsiyelerde bulundu. Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu'ndan, C F T C, gelen en son verileri değerlendiren analistler, artan enflasyon tehdidinin altın piyasasında duyarlılığı değiştirdiğini söylüyor. Analistlere göre, hedge fonları, servetlerini korumak için değerli metallerdeki boğa pozisyonlarını önemli ölçüde artırdı. dokuz Kasım'da sona eren hafta için C F T C'nin ayrıştırılmış trader taahhütleri raporu, para yöneticilerinin Comey altın vadeli işlemlerinde spekülatif brüt long pozisyonlarını otuz bir bin yüz seksen dokuz sözleşme ile yüz altmış sekiz yüz otuz üçe yükselttiğini gösteriyor. Aynı zamanda, short pozisyonlar dokuz bin yüz seksen iki sözleşme azalarak kırk bir bin beş yüz yirmi üçe düştü. Altının net pozisyonu, şimdi bir önceki haftaya göre yüzde kırk yediden fazla artışla yüz yirmi beş bin altı yüz on kontrat seviyesinde bulunuyor ve şu anda Temmuz iki bin yirminin başından bu yana en yüksek seviyesinde. Sociedad Generale'deki analistlere göre, altın üçüncü en büyük rekor boğa girişlerini gördü. Analistler, altın fiyatlarını yakından ilgilendiren Fed'in duruşu konusunda şu değerlendirmeyi yapıyor. İş gücü piyasası koşulları iyileşene kadar oranları düşük tutmaya kararlı görünüyor. Bu seçim, şimdi Merkez Bankası'nın, Fed yetkilileri tarafından defalarca, geçici olarak tanımlanan enflasyonu kontrol etme istekliliği konusunda şüphe uyandırıyor. Anket döneminde külçe fiyatları, bin sekiz yüz doların üzerine çıkarak, iki aydan fazla bir sürenin en yüksek seviyesine ulaştı. Saxo Bank Emtia Stratejisi Başkanı Ole Hansen, şu yorumu yapıyor. Spekülatörler, reel faizler düşerken ve dolar geçen çarşamba günkü beyazı sıcak tüfe baskısı öncesinde yumuşadıkça altın vadeli işlemlerine koştu. Ole Hansen, son trader taahhütleri raporunun, enflasyon artışını, otuz yıldan fazla bir sürenin en yüksek seviyesi olan yüzde altı virgül ikiyi gösteren Ekim Amerika Birleşik Devletleri Tüketici Fiyat Endeksinden önce geldiğini kaydediyor. Emtia Stratejisi Başkanı, şu çıkarımı yapıyor. bin sekiz yüz yetmiş dolar civarındaki mevcut seviyeye yapılan müteakip ralli, şüphesiz daha fazla pozisyonun eklenmesiyle sonuçlandı. Ole Hansen, altın piyasası önemli ölçüde iyileşirken daha fazla iş yapılması gerektiğini de sözlerine ekliyor.
Dolar hala güçleniyor ve faizler yükselme işaretleri gösteriyor. Değerli metalin yakın zamanda oluşturulan long pozisyonlardan satış yapmaktan kaçınmak için yakın gelecekte yükselmesi gerekiyor. Commerzbank'ta değerli metaller analisti Daniel Briesemann, enflasyon tehdidinin daha güçlü bir Amerika Birleşik Devletleri doları ve artan tahvil faizleri karşısında altın piyasasının toparlanmasına yardımcı olduğunu belirtiyor. Altın piyasasındaki resim, geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin yayınlanmasından bu yana tamamen değişti gibi görünüyor. Değerli metal, bir değer saklama aracı olarak ününü sürdürdüğünden ve buna göre talep gördüğünden beri durum bu şekilde. Ancak Daniel Briesemann, altın piyasasındaki temkinliliğin altını da çiziyor ve şimdi bu yükselişin ne kadar kalıcı olacağı ve kar elde edilmesi durumunda altının baskı altına girip girmeyeceği sorusunun önem kazandığını belirtiyor. Bazı analistler ise son haftalarda boğaların spekülatif bahisleri yükselirken altın destekli borsada işlem gören ürünlere olan talebin cansız kaldığını da belirtiyorlar. Gram altın, dolar, T L'deki yükselişin faiz kararı öncesinde devam etmesiyle altı yüz elli T L'nin üzerini gördü. Gram altın, Kasım başından beri yüz T L'ye yakın artış kaydederek beş yüz elli T L'den altı yüz elli T L'ye tırmandı. Gram altın, küresel altın fiyatlarının yüksek seviyelerde tutunması ve dolar, Türk lirası, deki yükselişin faiz kararı öncesinde devam etmesiyle altı yüz elli T L'nin üzerini gördü. Gram altın an itibarıyla altı yüz kırk üç liradan işlem görüyor. Küresel altın fiyatları ise F E D politika yapıcılarının yükselen enflasyona nasıl cevap verileceğine ilişkin yorumlarıyla bin sekiz yüz altmış doların üzerinde işlem görüyor. Gram altın, Kasım başından beri yüz T L'ye yakın artış kaydederek beş yüz elli T L'den altı yüz elli T L'ye tırmandı. Bu dönemde altın fiyatları yüzde dört yükseliş kaydederken dolar kuru yüzde on dörte yakın yükseldi. Dolar, Türk lirası, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın faiz açıklamalarıyla çarşamba gününü yüzde üç civarında yükselişte kapatırken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde sabah saatlerinde on doksan altıyı görerek rekor tazeledi. Türk lirası hafta başından bu yana dolar karşısında yüzde sekize yakın değer kaybederek dolar karşısında en fazla değer kaybeden gelişen ülke para birimi oldu. İkinci sırada ise yüzde üç düşüşte Şili pesosu geliyor. Ons altın yeni haftaya düşüşle bin sekiz yüz elli yedi dolar civarında başladıktan sonra salı günü bin sekiz yüz yetmiş beş doların üzerine tırmanmıştı.
Sonrasında Fed politika yapıcılarının yorumlarıyla hızlı bir gerileme kaydeden değerli metal, Perşembe günü bin sekiz yüz altmış beş dolar civarında işlem görüyor. Saint Louis Fed Başkanı James Bullard, Salı günü yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in fiyat baskısından kaynaklı risklere karşı daha agresif olması gerektiğini söyledi. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari ise, sorun yaratsa dahi Fed'in yükselen enflasyona aşırı tepki vermemesi gerektiğini çünkü bunun geçici olduğunu belirtmişti. San Francisco Fed Başkanı Mary Daly de net olmayan bir para politikasının riskli olacağını dile getirmişti. İslam Memiş sosyal medyadan yaptığı paylaşımda yatırımcıları altın ve dolar konusunda uyardı. iki bin yirmi bir yılına dört yüz elli bir liradan başlayan altının gram fiyatı altı yüz yirmi üç liraya yükseldi, diyen İslam Memiş, beş yüz seksen beş yüz seksen beş lira aralığına kadar bir düzeltme gelmeden panik yapmamalı. Dövizde de aynı. Zamanında alınmayan tedbirler yerine paniğe bırakmamalı, diyerek yatırımcılara tavsiyelerde bulundu. Öte yandan altın yorumlarıyla tanınan Nasrullah Ayan aylar önce gram altın için altı yüz kırk Türk Lirası hedef fiyat vermişti. Altının kısa vadede altı yüz kırk Türk Lirası üstüne atmasını beklediğini söylemişti. Uzman Cihat Çiçek ise bin Türk Lirası hedef fiyatla zirveyi göstermişti. iki bin yirmi bir yılına dört yüz elli bir liradan başlayan altının gram fiyatı altı yüz yirmi üç liraya yükseldi, diyen İslam Memiş, beş yüz seksen beş yüz seksen beş lira aralığına kadar bir düzeltme gelmeden panik yapmamalı. Dövizde de aynı. Zamanında alınmayan tedbirler yerine paniğe bırakmamalı, diyerek yatırımcılara tavsiyelerde bulundu. Öte yandan altın yorumlarıyla tanınan Nasrullah Ayan aylar önce gram altın için altı yüz kırk Türk Lirası hedef fiyat vermişti.